Şimdi temayülde bildiğiniz gibi genel merkezimiz teşkilatımızın görüşlerine başvuruyor ve ilçeler bazında hem mahalle başkanlarımız hem meclis üyelerimiz hem de 3 kademe teşkilatlarımızın belediye başkanlıkları noktasındaki önerilerini, bu noktada gönlünden geçen kişileri bu sistem üzerinden merkezde toplamaya çalışıyor. Biz de Mudanya Teşkilatı olarak tüm yönetimlerimizde buradayız. Hem mahalle başkanlarımız hem 3 kademe yöneticilerimiz ve geçmiş dönemde ilçe başkanlığı yapmış olan değerli kurucu başkanımız, kurucu gençlik kolları başkanımız gibi kıymetli başkanlarımız da burada oylarını kullandılar. Biz Mudanya olarak görevimizi yapmış olduk. Teşkilat görevimizi tamamlamış olduk. Tabii temayülün şöyle kritik bir önemi var bize göre de. Sonuçta biz ilçe başkanları olarak sahada Cumhurbaşkanımızın bugüne kadar yapmış olduğu icraatları, ülkemize katmış olduğu değeri toplumla buluşturmaya çalışıyoruz. Her ne kadar bu aktarımı yapmak gibi bir görevimiz olsa da aynı zamanda teşkilat içi teşkilatların da en iyi adayı ortaya çıkarma, belediye seçimlerini kazanacak olan adayı ortaya koyma gibi bir görevi de var. Zaten bugün bu görevi yerine getiriyoruz. Biz gerekli önerileri yaptık. Gönlümüzden geçen hem büyükşehir adına hem ilçemiz adına gerekli önerileri sistem üzerinden genel merkeze aktardık. Bundan sonrası genel merkezimizin, Sayın Cumhurbaşkanımızın takdirleriyle şekillenecek. Bu şekillenmeyle beraber de tabii ki Mudanya'da seçimi almak için bir çaba içinde olacağız.